Kardeşlerim selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Beni soracak olsanız ben de iyiyim şükür. Şimdi babalar, babaanneler biliyorsunuz e, Judgesim diye bir oyun vardı, yargıç oyunu. Onu oynuyorduk. İlk bölümünü atmıştım. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Ee, ilk bölümünü bir yirmi yirmi beş dakika aralığında falan tutmuştum. Tam hatırlamıyorum, yirmi bir yirmi iki dakikada olmuş olabilir. Yani bu oyunu bu dakika aralığında tutmayı istiyorum. Yani böyle bir kırk beş elli dakikadaysa yirmi yirmi dakikalar bizim için ideal oyun süresi olacaktır diye düşündüm. Hem siz de sıkılmamış olursunuz. Bir yandan da arkadaşlar hani ee, beğeniler az geliyor. İzlemeler az geliyor. Yorum da yapılmıyor. Arkadaşlar yani yorum yapın. Beğeni de atın. Kanalda abone olun yani. bin beş yüz abone olmuşuz şurada. bin beş yüz abone geçmişiz hatta. Muhtemelen bu videodan sonra bir bin beş yüz elli bin beş yüz altmış falan olur yani bin altı yüz yakın olmuş oluruz. Yani öyle tahmin ediyorum, size bağlı tabi de. Hani siz bana yardımcı olun. Ben de fazla konuşmayayım, şu devam ete basayım da. Öyle yani arkadaşlar, hani sizleri seviyorum. Siz de beni kırmayın. Aboneyi, like'ı, beğeni yapıştırın. Akşamlar canlı yayınlarımız var, canlı yayınlarımız. Onlara bekliyorum sizleri. Fazla, fazla uzatmayayım arkadaşlar. Direkt oyuna geçmiş zaten geçmiş. Biz de başlayalım direkt. Şimdi aslan kardeşler. Bizim ne kadar paramız var? iki yüz dolar paramız var. Bizim kız mutsuz. Şöyle bir geçelim. Dava bir. Yani dördüncü haftanın birinci davası. Dava içerimiz neymiş? Joel Muller'in So Saisoni şirketine karşı kızın intiharına sebebiyet verdiği gerekçesiyle tazminat davası açılmıştır. Davalı Saisoni Company, Joel Müller. Hasta, hasta Eli Joe Müller. Tanı majör dep majör depresyon ne la? Bakalım majör depresyon, depresyon neymiş? Majör depresyon nedir? Majör depresyon ne ya? Majör, kişinin günlük aktivitelerine ilgisini azaltarak hayatını tamamen etkileyen ve duygusal çöküntülere sebep olan duygu durum bozukluğudur. Majör depresyon rahatsızlığı, hormonal bozukluk. La oğlum bu bildiğin depresyon işte yani, ne majör amına koyayım. Şimdi gel de söyleme. Yarak depresyon yazı geç işte. Majör ne amına koyayım? Bildiğimiz bu depresyon işte. Neyse siktir et. Fazla kurcalamayak. Açıklamalar. Joel Müller. Bu arada bu yazılar ben geçen bölümde hızlı hızlı okumuşum da şimdi kısa kısa koyacağım. Daha tarihe bak şimdi. Joel Müller on beş yaşındaki kızı Eli J. Müller'in Sony şirketine ait Last of Me iki adlı video oyunu oynadıktan bir süre sonra majör depresyon hastalığına yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızının intiharının sorumlusu olarak Sony şirketini gö- gören şirketini gören Joel Müller, yaşadığı acının maddi ve manevi karşı olarak on milyon dolar değerinde tazminat talep etmektedir. Kızı İntihar ediyormuş. Şirkete de on milyon dolar şey açmışlar dava. Devam edelim. Açıklamalar. Ayrıca davacı Joan Müller oyunun satıştan kaldırılmasını da talep etmektedir. Davada Say Sony şirketini temsil eden şirketin avukatlarından biri olan Rice Burke yer almaktadır. Evet, devam edelim Burke Bey. Ee, Joan Müller kızım bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Bizimle hiç konuşmuyordu. Neredeyse hiç yemek yemiyor ve uyumuyordu. Normalde asla yapmayacağı davranışları sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısı, işte bildiğin depresyon koydular. Yaklaşık iki hafta sonra kızım annesinin işten eve geldiğinde yatağın üzerinde bir kutu antidepresan içmiş şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde iş, işten çoktan geçmişti. Şimdi avukat konuşuyor. Şirketimiz bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı on sekiz olarak belirtmiştik. Burada Sayın Müller'in kızı Eli'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin kendisidir. Kardeş doğru aslında. Adam on sekiz yaş sınırı koymuş. Yani on sekiz yaş altı bunu oynamayacak. Sayın Müller kızın oyun yasal yaş sınırını karşılamıyor. Bu konuda hatalı olduğunu düşünüyor musunuz? Sayın Yargıç, kızın daha önce serinin ilk oyunu arkadaşlarından ödünç alıp oynamıştı. Oyunun ikinci çıktığında ben de oyunu, oyunu satın almamamı çok istedi. Adeta yalvardı. E ben de bir baba olarak kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acılar başka insanda yaşaması için oyunu kaldırması şart. Kardeşim ne alaka ya? Sayın Burke, bu konuda savunmanız nedir? Sayın Yargıç, oyunumuz dünya çapında fazla satış reklamına ulaştı ve daha önce böyle bir olaya hiç denk gelmedik. Bu olayın çıkma sebebi ailenin bilgisiz davranmasıdır. Üstelik kızımın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olan bizim oyunumuz olduğu konusunda hiçbir delil yoktur. Aile problemlerini örtbas etmek için bizi kullandıklarını düşünüyoruz. Şimdi kardeş, yani baktığın zaman şimdi olaya adam yaş sınırı on sekiz olarak koymuş. Senin bunu o zaman alamaman lazım bu oyunu. Yani bir babasını kırmana gerek yok kardeşim. Madem kızını düşünme böyle düşünme olmaz yani. Abi yok. Oyun satışta kalsın amına koyayım. Adamlar emek vermiş. Sen gidiyorsun yaş sınırı aşmış oyuna kızını alıyorsun. Yok kardeş, olmaz öyle. Bak çıldırttınız beni amına koyduğumun yerinde gene. Başladık ya. Salak salak davalar çıkıyor önümüze la. Bizim bu davalarla ne işimiz var ya? Neyse, bizim kartele büyük operasyon. Cecilia kartelinin elemanları sınırdan uyuşturucu kaçırırken yakalandı. Aha. Sınırdan uyuşturucu kaçırmışlar abi. Dördüncü hafta dava iki. Aha. Sarışın Esmer. Bakalım ne dava konusu. Jeremy Adler ve Mike Burn adlı şahısları serbest bırakmak için sana elli dolar, beş yüz dolar teklif ediyoruz. Bu para senin için kolaylaştıracak, vereceğin karardan eklenmemeni sağlayacağız. Böyle bir şey yok. Ben vefalıyım. Sabıka kaydı var. Geçmiş olsun. Uyuşturucu madde ticareti. Organize suç örgütü faaliyetlerine yer almak açıklamalar. Jeremy Adler ve Mike Burn adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesine durdurulmuştur. Yapılan aramalar sonucunda Jeremy Adler ve Mike Burn adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Yapılan ilk kimlik kontrolü ve araştırma sonucunda Jeremy Adler ve Mike Burn adlı şahısların Sesella karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Geçmiş olsun. Uyuşturucu madde taşıdığımızı inkar etmiyorum. Sınırdan geçirmek bizim görevimiz. Fakat bu görev sırasında kartelimiz ile işbirliği içerisinde olan mafya anlaşıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapse gireceksek onların da kimliklerini teker teker açıklarız.
Önceden yaptığımız teslimatlarımıza göre en az beş kat büyüklükte bir teslimattı. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimiz ile anlaşan mafya yöneticileri bizi riski ortadan kaldıracaklarını, polisle işbirliği içerisinde olduklarını ve sevkiyat başarılı olacağını söylediler. Tek istedikleri bu. Sevkiyatlardan gerekli miktarda pay almaktı ama şimdi anlıyorum ki bizim arkadaşımızdan iş çeviriyor, arkamızdan iş çeviriyorlarmış. Kardeş o zaman siz zaten gittiniz. İtiraf ediyorsunuz. Eğer işbirliği yapıp tüm kartel üyelerini açıklarsanız en azından cezayı almanız için elimden geleni yaparım. Yani doğru. Açıklayın abi. Hayır hiç sanmıyorum. Nasıl hiç sanmıyorum lan? Mafyanın bu işte sizi yaka- yaktığını söylüyorsunuz. Fakat elinizde olanların, elinizde olanların da bu işin içerisinde olduğunu bir kanıt var mı? Hayır şu an şu an bileceğim bir kayıt yok ama yakın zamanda kartelimiz bu işi çözecektir. Ne kartelmiş arkadaş bu? Ha isimlerini sayın. Kartelin seni siksin amına koyayım. Kartel kartel. Ne karteli bu amına koyayım? Söyle de işte yapak ya. At ağzı pezevenk. Amına koyayım kartel çözecek kartel çözecek. Çözsün hadi amına koyayım. Veriyorum lan cezayı. Çözsün de göreyim ben o kartel senin işini. Ne kardeş bunu toplayak da bari. Açmadan olmasın. Yapıştır abi. Tamam abi siktim ki belanızı. Her türlü geçmiş olsun. Bir dakika senin şeyin var mı? Sabıka kaydın. Senin de var. Geçmiş olsun. Siktim belanızı oğlum. Hmm. Bir dakika dur bir. Uyuşturucu maddede var mı? Bir saniye. Uyuşturucu kaçakta da diyor mu? Uyuşturucu madde de var, silah da var. Geçmiş olsun. on. Aa, ağırlaştırma vereceğiz değil mi bunlara? kırk buradan. bin yüz elli de para cezası. Siktim belanızı yani. Madem söylemiyorsunuz. bir milyon yüz elli iki üç. Sana da aynısı. Sana da aynısını böyle sokacağım. Al hadi siktir git şimdi. Siktir git. Bana koydum seni. Kartelimizi kurtaracakmış. Lan kartelin kim lan senin? Pezevenk. Burası demokrasi bir ülke. Hemen bizden bir şey istemeden günü bitirelim abi. Bu karıyla kız kötü kötü bakıyor bize. Kötü kötü bakmadan günü bitirelim. Şunu azıcık şöyle çekeyim. Çok tarafa kaymış kamera. Şimdi dava konumuz ne abi? Dolandırıcılık. Ha, başlayalım dolandırıcılığa. Geçtiğimiz günlerde Deniz Ayan Nites adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündüğü Sofya Bonsa ile para karşılığı anlaşarak cinsel ilişkiye girmek istemiştir. Hasbinallah ve ve tövbe estağfurullah. Yapmayın abi şu zina işini ya. Gidin birini bulun namuslu evlenin ya. Sonra ne yapıyorsanız yapın karınızla arkadaş ya. Telefon konuşmalarında Sofya Bonsa belli bir miktarda para talep etmiş ve Deniz Ayan Niteş her neyse kimse işte bu para hesabına yatırmasını istemiştir.
Parayı hesaba yatıran Deniz Ayan Niteç adlı şahıs paraya yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş almamıştır. İyi karı sikmiş o sikeceğine. Tren yapmışlar. Sonrasında ise durumu ekiplerce bildirmiş ve Sofia Bonsa adlı kişiler şikayetçi olmuştur. Çok geçmeden Sofia Bonsa isimli şahıs ikamet adresi yakalanarak gözaltına alınmıştır. Yaklaşık iki buçuk sene önce kız arkadaşımdan ayrıldım. Bu süre içerisinde hiç kimseyle cinsel bir münasebetim olmadı. Kardeşim evlen özel olsun ya. Şimdi bak delirtmeyin oğlum beni. Bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi. Ve ben de sağlığım için internette bir... Amına koyayım ne sağlığı ya. Umarım bulduğum bir hayat kadını ile ilişkiye girebileceğimi düşündüm. Belirtilen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderildi. Ve telefona belirtilen işte bu dolara göndermem şey yaptı. Dekonda gönderdim. Gerizekalı. Mal. İlişkiye gir ondan sonra paranı ver. Eşek. Önceden param verilir. Amına koyduğumuz salağı seni. Şimdi diyeceğim bunu nereden biliyorsun amına? Bunu bilmeyen yok zaten. Aptal orospu çocuğu. Sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Epey bir, bir süre ulaşmaya denedim ama ulaşamadım. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil fakat bu kişilerin insanları aptal yerine koymasını kaldıramam. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Öncelikle ben bir hayat kadını değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Geçtiğimiz günlerde bir telefonum çaldı. E tanımadığım birisi bana ücretimin ne kadar olduğunu sordu. Başta anlam veremedim fakat sonrasında benim dalga geçtiğini düşünerek saatimin ha, dalga geçtiğini söylemiş he. Sonra baktım ki hesabına para geldi, ondan sonra en- engelledim. Ve anlam veremediğim bir şekilde cinsel şey gözüküyormuş. Siktir git amına koyduğum seni. Gene mi bu ya? Bu neye göre yapıyoruz ki biz arkadaş? Şu mu geliyor? Mantıken şu. Aha, bu az çok öğrendik lan herhalde. Şu. Amına koyayım ya. Nasıl oğlum bu? Vay amına koyayım. Ay şimdi sikeceğim şimdi şeyini ya. Arkadaş biz de malız ya. Şükür. Deniz Aynıtek ile Sofia Bonsa arasında geçen telefon diyor. Deniz Aynıtek. Merhaba Sofia Bonsa merhaba. Ücretiniz nedir? Saatlik iki yüz, gecelik beş yüz, saatlik mi istiyorsun yoksa gecelik mi? Saatlik olsun lütfen, ödemeyi ne şekilde yapacağım? Size bir banka hesabı göndereceğim. Ücreti oraya yatırabilirsiniz. Peki ücreti yatırdıktan sonra size dönüş yapacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Hayat kadınıymış pezevenk. Dolandırıcılık abi. Ee, bu ne diye geçecek ki şimdi ya? Hırsızlık. Lan dolandırıcılık. dört yıl hapis.
dört yılda bu hayat kadınına soktuk. Artık bir dört yıl siktirme de kendine gel. Abi öyle güzel kararlar veriyorsun bak ma yani Yüksek Kurul Mahkemesi biz, bile bizi tebrik ediyor. Güzel, başarılı, davamız başarılı geçmiş. Oo. Abi para günümüz geldi. Amına koyayım şey gibi davranıyor zaten bizde. Asgari ücretler gibi paraya bak. Ver abi parayı. altı yüz dolar. Yargıca bak amına koyayım. Bir şey istemeyin lan. Sizden de zaten verecek param yok ama sikerim akıl sağlığını. Ee, suikaste uğrama ihtimalimiz yüz yirmi beşmiş. Allah Allah. Suçlamalar insan kaçakçılığı, sabıka kaydı yok, akıl, akli dengesi var. Bakalım gece geç saatlerde Cruise şehrinin sınırında ekiplerin deneme yaptığı esnada Ahmet El Emin adlı şahıs dur ihtarına uymamış ve polis çevirmesine atlamaya çalışmıştır. Ekipler polis çevirmesinden hızla kaçan Ahmet El Emin adlı şahsın kullandığı aracın peşine takılmıştır. Uzun süren kovalamaca sonucunda bir petrol istasyonuna girip araçtan ayrılarak yaya olarak kaçmaya çalışan şahıs bir süre sonra ekiplerce yakalanarak gözaltına alınmıştır. Tebrik ederim ekiplerimizi. Şahsın aracında çok sayıda yabancı uyruklu kişiler tespit edilmiştir. Bu iş yapmamın tehlikeli ve yasak olduğunu farkındayım. Fakat çok uzun süredir işsiz ve beş parasızdım. Bu yüzden yapmak zorunda kaldım. Bu iş ve süreci benim için çok zordu. Ve fazla gergin olduğum için polis ekiplerini görünce panikleyip kaçmaya çalıştım. Her şey aileme biraz olsun para kazanabileceğim göstermek içindi. Suçumun farkındayım, kabul ediyorum ve çok üzgünüm. Şimdi kardeşim bak. Şunu artık bir anlayın. Aç kalabilirsin. Paran olmayabilir. Ama kazandığın para helal olacak. Ya abi yani tamam mesela ne diyeyim makarna yemeği de soğan ya abi. Ama sen o soğanı helal parayla al yani kardeşim. Bu her zaman böyle olmak zorunda. Niye biliyor musun? Helal para kazandığın zaman Allah bin katını veriyor sana. Haram parayı aldığın zaman abi geçmiş olsun. Binin bin olmuyor. Binin eksi bin oluyor abi. Bir sürü borcun çıkıyor. Sağdan soldan. O paranın en az yüz mislisi sana borç olarak geri geliyor kardeş. O yüzden canım ciğerlerim helal para kazanın. Yok iddiaymış, kumarmış. Abi bırakın bu işleri, tamam mı? Gidin abi alnınızın teriyle uğraşın abi. Kazanın. Ha o gün para mı kazanamadınız? Allah illa ki size ondan sonraki gün çaresini verir. Tamam mı abi? Zaten haram paradan hayır gelmez. Uğraşmayın abi haram parayla. Evet, kamu spotumuzu da yaptık. Devam edelim. Dijital davalı bir dijital delil bulmuş. Tamam bu abi kaçaktı yani. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi sabıka kaydın yok ama hani sana da ceza vermek zorundayım artık. Geçmiş olsun. Ee, kaçakçılıktan insan kaçakçılığı sekiz yıl hapis yani. Şimdi bu işi yaptın. Tamam mı yani? Yani niye yaptın mesela bak sekiz yıl hapse girdin. Yani bu sekiz yıl içinde ailenin karnını doyurabilecek misin kardeş sen? Bir işi yaparken arkadaşlar her zaman düşünün. on defa düşünün. bin defa düşünün ama düşünün de yani. Arkasını düşünün. En kötü ihtimali bile düşünmek zorundasın bir iş yaparken. İşte sekiz yıl hapis yedi abi. Zaten çalış, çalışamadı. Ailen işi mi yapacak şimdi? Gecenin karanlığında kapıya vurma sesiyle uykum bölünüyor. Allah Allah. Kimmiş lan bu?
Reklam bakalım abi. Polisi arayalım abi. Bu kimmiş? Kapının deliğinden tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Evet, bu davamız ne acaba bizim? Şimdiki davamız. Brooklyn Troyes adlı şahsın Loop Lapple tüketici elektronik geliştiren ve satan çok uluslu bir şirkete karşı açtığı tazminat davası. Tamam. Batarya mı bu? Tamam, bataryanın yanmış bataryası, tamam. Geçtiğimiz günlerde Brooklyn Troyes adlı şahıs Luftwaffe şirketine ait bayiden bir cep telefonu satın almıştır. Kullanım süresi boyunca telefonun kendine özgü üretilmiş şarj aletinin haricinde bir adaptörle şarj edilmediği iddia edilmiştir. Telefonu şarja takılı bir anda kullanırken içinde bulunan bataryası patlamış ve Brooklyn Troyes adlı şahsın sağ eli ve yüz çevresinde fiziksel hasara yol açmıştır. Durumu Loopback ismi sayfasında bildiren Brooklyn Troyes beklediği geri dönüşü alamamış ve beş yüz bin dolarlık tazminat davası açmıştır. İfadeler Brooklyn Troyes tam olarak iki ay, iki ay on üç gün önce bir telefon almak için evimin yakındaki Loop bayisine gittim. Beğendiğim bir model satın aldım ve telefonu kullanmaya başladım. Okey. Bu süre içinde telefonu kullanırken hiçbir zaman kendi kutusundan çıkan şarj aleti dışında bir aletle şarj etmedim. Telefonu şarjda kullandığım sırada bataryası bir anda patladı ve elimin, al-, elimin aldığı hasar haricinde telefonun parçaları yüzüme de isabet etti. Sonrasında Lap, Lapple yetkili servisini arayarak bunun adı ne amına koyayım? Loople. Arayarak durum belirttim ve en yani ve an azından en azından bir özür bekledim fakat beklediğim gibi olmadı. Bu durum kullanıcı hatası olduğunu söylediler ve telefonu yüzüme kaptılar. Ben de hakkımı aramak için dava açtım. Macbell, olay, olaydan kesinlikle bek-, kendimizi sorumlu tutmuyoruz. Ürünlerimiz onlar onlarla testlerden geçiyor ve mevcut adaptörlerle veya daha güçlü bir adaptörle şarj edildiği esnasında böyle bir reaksiyon vermesinin mümkün olmadığını mühendislerimiz bildirmiştir. Bu olayın tüketicinin bildirmediği bir işlem sonucu meydana geldiğini ve markamızı eklemek için tasarlanmış bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Şimdi kardeş, yani kadın zaten orijinal adaptörü varken niye farklı bir adaptör kullansın? Kafayı mı yediniz siz amına? Onlar bu konuda katılmam mümkün değil. Olaya nasıl geçti onlara detaylı bir şekilde anlattım ve yaşadığım durumu bildirdim. Yapmış olduğum açıklamaya dikkate almadılar. Brooklyn Troyes ifadesinde onu dikkate almanızı belirtti. Sizce durum böyle mi? Hayır sayın yargıç, biz sayın, saygın ve müşteri memnuniyeti yüksek olan bir şirketiz. Sadece onun söylemlerini gerçek yansıtmadığını düşündük çünkü o ürünlerimizi onlarda testten geçiriyoruz. Böyle bir olay yaşamaması ancak müşteri hatasından kaynaklanabileceğini belirttik. Bakalım abi. Ben Tiffany, size daha yardımcı olmak için isminizi, isminizi mi rica edebilir miyim? Evet. Adam Brooklyn Troyes yaklaşık iki buçuk ay önce bayinizden telefon aldığı elinde patladı. Bu nasıl olduğunu açıklar mısınız? Bataryası patladı, anlayamadım. Evet, sadece kutudan çıkan adaptör ve şarj kablosu kullanmama rağmen hem de. Bu mümkün değil. Brock, Bay Brockley hatanın sizde olduğunu düşünüyorum. Bizden kaynaklı sorun olması yardım alabileceğim başka bir konu var mı? Ne demek mümkün değil? Oldu işte, ben yanlış söyledim. Maalesef size yardımcı olma- olamam. İyi günler. Konuşmayı sonlandırmış. Abi hiç yardımcı olmamışsınız ki, geçmiş olsun. Keseceğiz abi cezayı.
Dedi abi. Yani kadın orijin- yani şimdi kendi ben kendi yerime koyayım. Allah için ben şu telefonu aldığım zaman yani arkadaşlar. Niye orijinal bataryası kullanmayayım da gideyim çakma batarya kullanayım? Şimdi mantıken. Abi saçma yani. Kadın gitmiş orijinal batarya kullanmış. Patlamış. Batarya demek ki iyi değilmiş. Yan sanayi batarya koymuş orijinal değil. Bu kadar basit. Bu adam suikast yapmış. Jeremy Adler ve Mike Burn adlı şahıslar kaldırdıkları hapishanedeki odada ölü bulunmuşlar. Aa, kırk yıl kırk yıl soktuğumuz sonra bir milyon yüz elli bin soktuğumuz adamlar ölü bulunmuş. Olayın gerçekleştiği kata ait güvenlik kameralarının olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır her zaman gibi. Maktuller ile aynı odada kalan Brad Colt adlı şahıs ifadesi alınmak üzere karakola getirilmiştir. Onlarla sadece iki gün geçirdim. Her, herhangi bir derdim veya kavgam olmadı. Onlar da benim gibi çok az konuşurlardı. Onları neden öldürmek isteyeyim? Bunu yapacak olsam beni şüpheli konuma düşürecek yer alan hücrede yapmazdım. Suçlarımın cezasını ödedim ve ödüyorum. Bu olayda suçlu değilim. Burada uzun bulunma sebebim hırsızlık. Hayatım boyunca kimseyi öldürmedim. Öldürdükleri gece olaydan onlardan önce uyumuştum. Gece birkaç ses duysam da her zaman gibi saydıklarını düşündüm. Yani abi bu adam niye öldürsün ya o zaman? Yine mi bunu yapacağız ya? Buradan gidemeyiz. Buradan gidebilir miyiz abi? Nereden gidebiliriz ya buraya? Bir saniye. Ben bir fetiş deniyorum. Allah Allah. Düz aşağı insek, şöyle aşağı insek. Şöyle alsam. Şöyle versek. Olmaz. En baştan yapalım o zaman. Şimdi şuradan gitme şansımız olsa böyle gidebiliriz anca. Tamam. Buradan anca böyle gidebiliriz. Okey. Şuradan gitmeye çalışsak şöyle gidebiliriz. Hmm, şuradan geçmeye çalışsak mümkün değil abi. Şurayı zaten hiçbir zaman kullanamayız. En fazla kullanabilirler burası. Buradan şöyle yapsak. Şöyle yapsak olur, tamam. Birazcık yüksek beyin gerektiren şey yaptık.
Şimdi kardeş sen bir konuş. İfadeni inceledim. Her ne kadar mantıklı olsa da olay yerine bulmanın tek görgü tanığı sensin. Bunu nasıl açıklayabilirsin? Burası mahkumların en çok öldürüldüğü ve çoğu zaman kimin bilinmeyen hapishanelerinden birisi. Sizce gardiyanların bu işte parmağının olma ihtimali yok mu? O gece ses duyduğunu söylemişsin. Neden kalkıp bakmadın? İlk gece sayıklamandan dolayı sabaha kadar uyuyamadım. Her sayıklarında uyanıp baktım ama gayet sakin görünüyorlardı. Son iki gecede zaten uyu- uykum bölünmüştü. Yine her zamanki gibi saydıkları gecelerden biri zannettim. Uyanıp bakma gereği duydum. Tamam abi bakalım bu dosyalar ne için. Cesedin üzerinde bulunan iki adet gül. Cesedin üzerinde bulunan... Abi bu adam suç yok ki. Suçsuz abi bu adam. Abi delil yok bir şey yok senin. Bu adamı nasıl yargılayacaksın ya? Görüntü yok, bir şey yok. Hiçbir şekilde yargı- yargılayamazsın yani. Birazcık ey insaf ya. Demek ki pişler içeride konuşmasınlar diye öldürülmüştür yani. Bu kadar basit. altıya altı gayet de güzel gelmişler. Parayı çekiyoruz gene. Hoş olduk. Çek parayı abi. Koy cebimize ne kadar paramız oldu? bin yüz lira paramız oldu. Tamam. Kız gene bir şey istiyor. Kızın doğum günü olarak abi kabul edeceğiz mecbur. Ne yapalım? Neyse arkadaşlar. yirmi dakikaya geçti zaten bu videoda. Bu videodan da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı videoyla ilgili unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Başka bölümde zaten görüşeceğiz. Allah'a emanetsiniz.